Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümünün fotoları geldi. Ben de bu fotoları sizler için bir araya toplayarak video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.